Menopoz eğer e, bunca zaman öncesine kadar daha iyi araştırılsaydı, anlaşılsaydı kadın sağlığının dışında dünya sizce nasıl bir yer olurdu?
Hı hı. Wow, muhteşem. Ee, bir kere Ayşe, son iki bin iki yılından itibaren, yani neredeyse yirmi yirmi üç senedir, e, bu kadınlar depresif gezmezlerdi, osteoporotik gezmezlerdi, kalp ve damar hastalıklarıyla dolaşmazlardı, daha mutlu gezerlerdi, anksiyeteleri olmazdı, ciltleri daha hoş, böyle keyifli, mutlu, böyle birazcık daha gülümseyen kadınların olduğu bir ortam olurdu bence. Çünkü, e, bu var olma serüveninin ben hani diğer hekimler gibi ikinci noktasında değil de biraz hem birinci hem de üçüncü noktasında hazır bulunuyorum. İşte bu menopoz kısmında da. Eskinin getirdiklerini süpürüyoruz Ayşe'cim. Şimdi yenilerle ortaya çıkarıyoruz. O yüzden artık kadınlar gülecek. Artık hele de son üç dört senede, e, ki bu tedavilerimizde daha mutlular, daha depresifleri, depres-, depresyonları gitmiş olacak, daha kemikleri güçlü, daha eklemleri güçlü, huzurlu ve mutlu olacaklar yani.